Phoenix. Başla. Buğra hediye bulaşmayın. Teke tek atmayın. Kaldın mı ortada aha sana yallah. V S öncesi sessizlik. Şşş. Doğrudan savaşa hazırız. No sıfır bir Adana. Ne oldu lan? Ya hak devam bizde. Beraber iyisin lan yine de. Haydi hoppa otur bak yoksa la burada var kardeş şarkı Omega. Buğra hediye bulaşmayın. Teke tek atmayın. Kaldın mı ortada aha sana yallah. V S öncesi sessizlik. Şşş. sıfır bir Adana. Ne oldu lan? Ya hak devam bizde. Beraber iyisin lan yine de. Var kardeş şarkı Omega. Buğra hediye bulaşmayın. Teke tek atmayın. Kaldın mı ortada aha sana yallah. V S öncesi sessizlik. Şşş.